Hürrem Hatun, gitme vaktin geldi. Hazırlığın tamam mı?
Sana yardım etmeye, toplamaya geldik. Gülnihal de tutsun ucundan.
Gülnihal, hazırlık ne durumda? Hadi çabuk çabuk oyalanmayın. Kıymetli olanları... Mücevherleri filan sen topla Hürrem Hatun. Kaybolmasın.
Kaybolsun. Ne önemi var? İstersen sen al takılarımı.
Sübhanallah. Sana da iyilik yaramıyor.
Bana en büyük iyilik. Çocuklarımı getirin artık.
Birazdan gelecekler.
İyi. Çok özledim çocuklarımı.
Cariyelerden Esma Hatun da seninle gelecek. Merak etme. Her hizmetin görülecek.
Sağ ol. Allah razı olsun sizden. Şehzade. Mihrimah, güzel kızım. Çok özledim sizi.
Kokunuza hasret bıraktılar. Ama artık bitti ayrılık. Gideceğiz birlikte. Hep yanınızda olacağım ben.
Söylemediniz mi?
Neyi söylemediler? Sümbül Ağa.
Şehzade Mehmet burada sarayda kalacak.
Oğlumu alamazsınız. İzin vermem. Benimle gelecek şehzadem.
Senden izin isteyen yok. Bu kuraldır. Hanedan neredeyse şehzade oradadır.
Sen yalnızca Mihrimah Sultan'ı götürebilirsin yanında.
Hayır. Olmaz.
Sümbül, hadi artık götür şehzademizi.
Vermem. Vermem. Bırakın.
Allah aşkına Hürrem Hatun.
Oğlum. Bırak onu. Yalvarırım bırak. Alma oğlumu benden.
Hürrem Hatun, yapma. Çekil gideyim, zorlaştırma daha fazla.
Ölürüm çekilmem. Ver oğlumu.
Nigar Kalfa, Gülnihal, ne bakıyorsunuz?
Hürrem Hatun, Hürrem gel. Gel Hürrem.
Hürrem Hatun, Allah'ını seversen.
Mehmet. Mehmet'im. Bırakın onu, o daha çok küçük.
Nafile Hürrem Hatun. Şehzade o. Onu sana bırakırlar mı hiç?
Hünkârım,
Bana hiçbir şey sorma Pargalı. Atımı hazırlasınlar, gitmek istiyorum.
ben...
Yalnız olmak istiyorum Pargalı.
Hünkârımız yoklar.
Gitti mi? Beni bırakıp gitti mi hünkârım? İbrahim Paşa da mı gitti?
Hürrem Hatun.
Hünkârımla görüştür beni.
Az önce çıktı, burada değil. Mesele nedir?
Benim oğlumu aldılar. Ondan ayırdılar. Sümbül anlatmış sana. Hani bulacaksın gerçek katili?
Eğer öyleyse ortaya çıkar.
Çıkmaz. Çıkarmazlar. Bana yardım et. Allah aşkına kıyma bana.
Üzgünüm.
Sen benden intikam alıyorsun. Affet.
Kimseyi suçlama Hürrem Hatun. Sen kendin ettin. Götürün.